Selamun aleyküm bacılarım, kardeşlerim benim. Evet. O attım gelecek yani video geldi. Bakın bana. Şimdi bu tipten ne görüyorsunuz? Bu tip size girse ne yaparsınız lan? Ha? Ne yaparsınız oğlum? Neyse bakın. Evet. Kaçıyoruz. Evet. Pokemon yakalamak için ne güzel bir gün. Şimdi Pokemon yakalayacağız. Dedi. Şimdi bu Pokemon'u seçiyorum. Bakalım içindeki kimmiş. Pikachu, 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 Pika, Pika, Pikachu. Ana içimden geçti. Pikachu, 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 Pikachu. Yes, bir Pikachu var. Pikachu, Pikachu. Dostum gel buraya.
Ama çok ağırsın. Senin ağır olman gerekmiyor mu? Aa, elim koptu. <laughs> Seni pislik hain. Aa, Pikachu gitti. Pikachu. <laughs> Pikachu topuna girdi galiba. Pikachu topunu. Evet, aldım Poke topumu. Şimdi elimi tamir ettirmeye gideceğim.